Merhaba değerli izleyiciler, Kuruluş Osman dizisinin hayranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlıklı ve huzurlusunuzdur. Bugün sizlere çok konuşulan bir konuyu anlatacağım. Celayito Han hakkında ve Halime'nin sırrı hakkında ne gibi gelişmeler yaşanabilir? Gelecek bölümlerde Celayito Han'ın girişi bizlere nasıl bir sürpriz yapabilir? Halime'nin sırrı ise sonunda açığa çıktı. Peki Halime'nin gerçekte kim olduğunu ve Osman Bey ile Bala Hatun'un Halime'yi nasıl tanıyacağını detaylı bir şekilde konuşacağız. Halime'nin sırrı neredeyse tamamen ortaya çıkmış durumda. Rahibe Lucia, Halime'ye gerçekte kim olduğunu açıklayarak Halime'nin gerçek anne ve babasının Osman Bey ve Bala Hatun olduğunu söyledi. Halime uzun süre boyunca ailesinin Osman Bey ve Bala Hatun tarafından öldürüldüğünü zannediyordu. Ancak gerçek farklıydı. Bu sırrın açığa çıkması izleyiciler tarafından heyecanla bekleniyor. Peki Osman Bey ve Bala Hatun Halime'yi nasıl tanıyacak? Rahibe Lucia sonunda Bala Hatun'a Halime'nin gerçek kimliğini açıklayacak. Bala Hatun kızının gerçek kimliğini öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak ve Halime'yi tanıyacak. Halime kampa geldiğinde Bala Hatun onu hemen tanıyacak. İki kadın birbirlerini tanıdıktan sonra tüm sır ortaya çıkacak ve ardından Bala Hatun bu bilgiyi Osman Bey ile paylaşacak. Sofia ve Halime'nin kullanımı. Halime'nin sırrı tamamen açığa çıktıktan sonra Osman Bey'in Sofia'yı nasıl tuzağa düşürebileceği önemli bir soru. Osman Bey, Halime'yi kullanarak Sofia'yı yakalamaya çalışabilir. Sofia, Halime'ye güveniyor ve onun söylediklerine inanıyor. Bu yüzden Halime'nin tavsiyelerine göre hareket edebilir. Osman Bey, Halime'yi Sofia'yı tuzağa düşürmek için kullanabilir. Bu durumda Sofia, Halime'nin tuzağına düşebilir ve Osman Bey, Sofia'yı yakalayabilir.
Celaito Han'ın girişi. Şimdi en merak edilen soruya gelelim. Celaito Han dizinin yeni bölümlerinde karşımıza çıkacak mı? Gelişen hikaye doğrultusunda Celaito Han'ın girişi muhtemel bir olay gibi görünüyor. Buzdağ'ın ve senaristlerin senaryoyu değiştirmesiyle birlikte tarihsel gerçeklik üzerinden yeni bir yön verilmesi bekleniyor. Celaito Han, Elhanlı Devleti'nin en büyük komutanıdır. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde onun Osman Bey'in topraklarında olması oldukça yüksek ihtimaldir. Peki Celaito Han Osman Bey'in topraklarına geldiğinde dost olacak mı yoksa düşman mı olacak? Celaito Han başlangıçta Osman Bey ile dost olmaya karar verebilir. Çünkü Osman Bey, Aysun Bey ve Sargun'u öldürmediğini, bunun yerine başka birinin onları öldürdüğünü söyleyebilir. Ancak bu aslında bir strateji olabilir. Celaito Han'ın amacının gerçekte ne olduğu henüz belirsiz. Eğer Celaito Han Osman Bey'in topraklarına düşman olarak gelirse o zaman bu durum çok daha karmaşık hale gelebilir. Örneğin Celaito Han Osman Bey'e ve Sargun'a ait cesetleri alarak Tebriz'e gidebilir ve onlara kızlarının katilinin kim olduğunu araştırmaya başlayabilir. Fakat Celaito Han Osman Bey'e güvenmemesi durumunda Osman Bey'i suçlayabilir. Bu noktada ise Celaito Han'ı kim durdurabilir? Bala Hatun'un rolü. Eğer Celaito Han Osman Bey'e düşmanlık gösterirse ve ona saldırmaya kalkarsa o zaman Bala Hatun'un müdahalesi büyük bir öneme sahip olabilir. Osman Bey'i Celaito Han'ın elinden kurtaracak tek kişi Bala Hatun olabilir. Celaito Han tüm ordusuyla Osman Bey'i yakalarsa tam o anda Bala Hatun'un devreye girip Osman Bey'i kurtaracağı bir sahne gelebilir. Bu olaydan sonra Osman Bey Bala Hatun'u affedebilir. Ancak eğer Osman Bey Celaito Han ile çatışmak zorunda kalırsa bu durum büyük bir dramaya dönüşebilir. Yeni bölüm ve yayın tarihi. Bunların yanı sıra bir başka önemli konu da dizinin yeni bölümü hakkında. 187. bölümün yayınlanıp yayınlanmayacağı ve ertelenip ertelenmeyeceği büyük bir merak konusu. Neredeyse kesinlikle 187. bölüm bu hafta yayınlanmayacak. Çünkü Türk medyası bu bölümü erteliyor ve önümüzdeki hafta yayınlanacak. Bu bölümün yayın tarihi 187. bölüm için bir hafta ertelendi ve bu nedenle yayın tarihi bu hafta çarşamba günü değil, gelecek çarşamba günü olacak. Bu sırada fragman da izleyicilere sunulacak ve bir hafta sonra ana bölüm yayınlanacak. Sezon 7 ve sezon 6 son olarak dizinin geleceği hakkında konuşalım. Sezon 6'nın yaklaşık 8-9 bölümü kaldı ve sonra sezon 7 başlıyor.